Herkese merhaba. Şimdi online mağaza ayarlarımızı yapacağız. Bu sayede müşterilerimiz bizden online bir şekilde kendi randevularını kendileri oluşturabilecek. Siyah iki çizgiden ayarlara tıklıyorum ve online mağaza kısmına basıyorum. Burada online mağaza sistemini aç diyor. Hemen yeşil açık demek, açtım. Şimdi hemen altında online mağaza linki diyor. Buraya küçük harflerle işletme adımızı yazıyoruz ve hepsi İngilizce karakter, hepsi küçük harf olacak şekilde. Örneğin ben şimdi yazıyorum. Burada gördüğünüz gibi i harflerine ve Ş, S harflerine dikkat ederek yazdım. Çünkü bir link oluşturuyoruz ve bu linkin İngilizce karakter ve hepsi küçük harf olması gerekmekte. Evet, linkimizi oluşturduk. Hemen altında bakın planla nokta co psikolojik danışmanlık yazıyor. Şimdi burada işletmenizi anlatan açıklama metni istiyor sizden. Ben hemen bir psikolojik danışmanlık merkezi olduğumu varsayarak şöyle bir şey yazacağım. Bireysel ve çift terapileriyle danışanlarıma destek oluyorum dedim. Ve hemen altında hizmetlerin süreleri gösterilsin mi diye soruyor. Bana işlemlerimin sürelerinin müşterilerime ya da danışanlarıma gösterip gösterilmeyeceğini soruyor. Ben hayırı seçiyorum. Hizmetlerin fiyatları gösterilsin mi diyor. Evet ya da hayır seçenekleri mevcut. Ben hayırı seçtim. Müşteriler randevu alırken personel seçebilsin mi diyor. Evet ya da hayır seçeneğini yine siz de kendinize göre seçebilirsiniz. Eğer birden fazla personeliniz, yani kendiniz ve diğer çalışma arkadaşlarınız, personelleriniz var ise ve danışanlarınız ya da müşterileriniz sizden randevu alırken personel seçimi yaparak kendi randevularını oluşturmalarını isterse o zaman bu kısmı evet'e getirerek bütün personel isimlerini hizmetlere göre gösterebilirsiniz. Ama hayırı seçerseniz personel isimleri gösterilmeden, seçenekler sunulmadan randevu oluşturma işlemleri gerçekleşir. Ben hayırı seçtim örnek olarak. Müşteriler randevularını iptal edebilsin mi diye soruyor. Randevusunu iptal etme linki ile etsin isterseniz evet, etmesin ben edeyim derseniz hayırı tıklıyorsunuz. Örnek veriyorum, müşteriniz randevusunu aldı. Aldıktan sonra iptal etmek istedi. Gelen mesajda iptal etmek için tıklayınız linki mevcut. Bu linke tıklayarak kendi randevusunu iptal edebilir ve bunun bilgisi hemen tabii ki size gelecektir. Ama bu özelliği kullanmak istemezseniz böyle bir link zaten mesajda yer almıyor. S M S doğrulaması ile sahte randevular önlensin mi diye soruyor. Evet, bu da aslında güzel bir özellik. S M S randevusu sayesinde fake randevular, yani sahte dediğimiz randevular, istenmeyen randevuların tamamını bu sayede önüne geçmiş oluyorsunuz. Bu da nasıl oluyor? Randevusunu oluşturduğu son ekranda oluştururken son adımı yapmadan önce bir onay kodu geliyor telefon numarasına. Gelen onay kodunu girerek randevusunu gerçekten oluşturabiliyor son adımda. Eğer bu kodu doğru girmezse randevusunu oluşturamamış oluyor. Ben açıyorum. Yeni randevu bildirimleri hangi telefon numarasına gitsin diyor. Şimdi bu işletmeyle alakalı bir durum. Müşteriniz ya da danışanınız sizden randevusunu oluşturdu. Yeni randevu, bu oluşturulan randevu kime aslında haber verilsin Diye soruyor. Hangi telefon numarasına mesajla gönderilsin diye soruyor. Buraya işletme telefonunuzu ya da kendi özel numaranızı yazabilirsiniz. Ben de hemen başında sıfır olmadan kendi numaramı yazıyorum. Planla logosu online mağazada gösterilsin mi diye soruyor. Ben evet de bıraktım. Sohbet asistanı online mağazada aktif edilsin mi diye soruyor. Son soruda evet ya da hayır seçenekleri mevcut. Bu özellik sayesinde sohbet asistanına sorular sorarak işletmenize ya da randevusuna ait bilgiler öğrenebilir müşterileriniz ya da danışanlarınız. O yüzden bu özelliği de eğer aktif etmek isterseniz evet seçeneğine tıklayabilirsiniz. Ben şimdilik evet'e tıklıyorum ve tüm ayarlarımı yaptım. Son kez şöyle bir gözden geçiriyorum ve en altta ayarları güncelle butonuna tıkladım. Evet, ayarlarım güncellendi. Şimdi birlikte oluşturduğumuz bu online randevu linkine hemen bir göz atalım. Burada kopyalama işaretiyle kopyalayabilirsiniz. Hemen kopyaladım, bakın sağ üst köşede kopyalandı dedi. Şimdi tarayıcımdan bu linki yapıştırarak açacağım. Yapıştırdım ve online randevu alma linkine bakın açtım. Psikolojik danışmanlık, bakın az önce yazdığımız bireysel ve çift terapileriyle danışanlarıma destek oluyorum cümlesi hemen psikolojik danışmanlık yani işletme adımın altında yer alıyor ve bana hizmet seçmemi söylüyor. Hemen ben bir müşteriymiş gibi örnek olarak bir işlem seçiyorum. Çift terapistine bastım. Tarih seçiyorum ve saat seçiyorum. Kendi bilgilerimi girerek telefon numaramı başında sıfır olmadan yazıp hemen bir deneme yapıyorum. Randevuyu oluştur butonuna tıkladım. Biraz önce telefonla doğrulama kısmını açmıştık. Bu özelliği açtığımız için bana da hemen bir doğrulama kodu geldi. Doğrulama kodunu giriyorum ve onayla kutucuğuna tıklıyorum. Evet, randevum gördüğünüz gibi başarıyla oluşturuldu. Siz de bu şekilde kendi online randevu sayfanızı kurarak müşterilerinizden online randevular alabilirsiniz.